Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. üç dört like gelirse bunu bir seri haline getirebiliriz veya ikinci bölümünü çekeriz arkadaşlar. Arkadan civciv sesi gelirse çok özür dilerim. Beni ya yeni aldığım civcivim adı Mustafa Keltoş. Bazen saçma gelebilir. Ben Mustafa adını çok severim arkadaşlar. Adı Mustafa değil. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ee, arayalım şuraları. Gözüme ilk çarpan sandık ben buraya koymazlar diye düşünüyorum. Çünkü yani bayağı şeyin arasına oraya niye koysunlar? Ha, birincisi burada. Ha, ikincisi de burada arkadaşlar. Bu arada ben arıyordum bir şey vardır diye de. Aa, parkur. Kolaydı, easy arkadaşlar. Şaka şaka. Bu ne arkadaşlar? Aa, şurada bir delik var. Gizli geçit ama elimizle kazamayız herhalde bunu, değil mi? Bir saat sürer he. İnşallah şey yapabiliriz. Bu ne? Ama bu kazar mı ki buraya? İmkansız. Lan. Ne sinirli Ahmet'e dikkat et. Ee, bunu alıyorum o zaman. Ama burada bir hata olmuş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hata olmuş çünkü. Şuraya kazıp geçelim arkadaşlar. Hata olmuş. Orada parkur az olduğu için süresi az kaldı. Kısa süre artık arka, arkadaşlar videolar. YouTube'da zaten olanlar bilir. M B'si olduğu için video atmak bayağı zor oluyor mobillerde. Kazalım şunu da. Azıcık burada geç kaldı. Ama neyse. Kapatalım arkaya gözükmesin. Bu ne? Aa, kapı. Lan zombi. Dur. Üstümüzü giyelim. Başka bir suçlu kaçmış, onun peşindeler. Yani kimse yok. Ee, nasıl? Oğlum. Şunu bırakayım arkadaşlar. Azıcık da yemek alayım. Nasıl onun peşindeler ya? Burası güvenlik kamerası. Aa, bu ne? Aferin, cephaneyi buldu. Şimdi her yeri kontrol et. Ona gerek yok. Ben buldum eşyaları da. Ne? Zombiler polis. Kaçtığımızı öğrenmişler. Dikkatli ol. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? P V P'ci Kandora burada.
Küçük zombi varsa işimiz zor. Oh, bittiler. Bakayım yemeğim azalmamış arkadaşlar. Yine kaçtık. Yaşasın arkadaşlar. Kaçmayı başarmışız. Bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlar. üç dört like gelirse dediğim gibi on yirmi like istemiyorum arkadaşlar. üç dört like gelirse bu serinin devamı, ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.